Bugün bir yayıncı skandalı gündemimizde. İşin içerisinde Atatürk'ün annesi olan Zübeyde Hanım'a hakaret, Allah ve Peygambere hakaret, bir de tek bir video kesidi yok, birkaç farklı video kesidi var. En fenası da P iddiası var. Şimdi sonuncusuna iddia diyorum çünkü bununla alakalı kanıtlanmış bir şey yok ancak diğerlerinin net bir şekilde videosu var.
Lan oğlum, Atatürk'ün annesi tam bir m***. Zübeyde Hanım geri s***ın teki. Zübeyde Hanım Atatürk'ü İmam Hatip'e yazdırmaya çalışıyor. Allah'tan Ali Rıza Efendi varmış ki askeri okula göndermiş. Bak Atatürk'ün annesinden bahsediyorum. Zübeyde Hanım geri zekalıymış. Atatürk imam yapmaya çalışıyor. Senin ben dinini, senin ben Allah'ını da bunu da şikayet et. Sizin peygamberiniz insanların yüzünü güldürebilecek vaziyette olamadınız Sünniler.
Ve Kartal Bulut Doğan dediğimiz bu arkadaş sabah saatlerinde gözaltına alındı. Şimdi nedir kimdir bu arkadaş hiç bilmeyenler olabilir. Kendisi yayında devamlı alkol içiyor ve adeta bir meyhanedeymişsiniz gibi bildiğiniz geyik muhabbeti yapıyor. Ben yayınlarına çok öncesinde denk gelmiştim. Hatta yakın bir arkadaşım izliyordu ve çok seviyordu. Böyle bir adammış gibi durmuyordu ancak işin içerisinde alkol karışınca tabii ki bir zaman sonra ne dediğini bilmiyor olabilirsin ve yayındasın yani. Söylediğin her şey anlık olarak kaydediliyor ve internette hiçbir şey silinmez. Günün sonunda tabiri caizse böyle patlamış oldu. Olaylar aslında İrlanda isimli başka bir yayıncının Kartal Bulut'u adeta ifşa etmesiyle başladı. Şimdi buraya kadar tabii ki yargıya taşınması gereken bir mesele.
Kartal Bulut Doğan adlı yayıncı iki bin yirmi bir senesi Temmuz ayında iki bin yedi doğumlu bir kızla, kendisi otuz iki, kız ise on dört yaşındayken bir birliktelik yaşamaya başlıyor. Bu olay artık iki yayıncının arasındaki bir drama değil, bir ahlak, bir toplumsal sorundur. Elimizde her şeyin ispatı var. O kızı istismar eden, o kıza illegal madde veren, hepsinin kanıtları var.
Peki bu adam neden ifşa etti derseniz aralarında bir anlaşmazlık var. Husumetlerinin nedenini tam olarak bilmiyorum ama çok ciddi boyutlarda olduğu kesin. Çünkü işin içine ölüm tehditleri ve şantajlar girdiği belirtiliyor. Halk T V'nin haberini aktarmak istiyorum sizlere ki İrlanda'sa göre bu özellikle yaptırılmış sipariş bir haber. Oraya ayrıca geleceğiz. Bu insanlar Kartal Bulut'u öldürmekle tehdit ediyorlar. Özel mesajlaşmalar olduğu için ben ekrana herhangi bir screenshot vesaire bırakamayacağım tabii ki ama anneni gönder biz geliyoruz şeklinde mesajlar atıyorlar. Hatta annesinin telefonuna da ulaşıyorlar. Bu konuyla alakalı da Kartal Bulut ayrıca şikayet veriyor. Sonrasında konuya dair araştırma yaparken İrlandas'ın Ekşi'de Kartal Bulut başlığının altına yazdığı yazıya denk geldim. Kartal Bulut'tan kötü avukat kurbanı kişilik şeklinde bahsediyor. Onun söylemine göre avukatı olayları o kadar çirkinleştirmiş ki Halk T V'deki bağlantılarını kullanarak kişinin adı soyadı ve fotoğraflarının kullanıldığı şantajcı örgüt lideri şeklinde bir haberi yapılmış. Evet, bahsettiğim haber de o zaten ve çete gözü kararttı, anneye oğlunu öldüreceğiz mesajı başlıklı bir haber bu arkadaşlar. Şöyle devam ediyor. Geçtiğimiz gün avukatı olan şahıs gece sıfır sıfır kırk ikide kişisel cep telefonum üzerinden beni mesaj ve aramayla rahatsız etti. Avukatıma aynı şekilde ulaşıp onunla tehditvari şekilde konuştu. Yetmedi, yayınıma gelip chatimde hakaret ve iftira suçlarını işledi. Öyle ki akabinde Kick hesabını silmek zorunda kaldı. Kartal'ın güvendiği dağ bu başarısız avukattı şeklinde bir entry girilmiş ve Halk T V'de yapılan habere geri döndüğümüzde ortada bir iki yüz bin lira döndüğünü görüyoruz arkadaşlar.
Anladığımız kadarıyla İrlandas Kartal Bulut Doğan'dan iki yüz bin lira istiyor. Ben de bu olayı ve haberi ilk gördüğümde konuyu şöyle anlamıştım. Bunlar herhalde birbirlerini uzun süredir tanıyan insanlar. Ancak bir zaman sonra aralarında büyük bir husumet ortaya çıktı ve İrlandas Kartal Bulut Doğan'ın her şeyini biliyordu. Daha sonrasında bunları yaymamak için iki yüz bin lira teklif etti. Yani şantaj yaptı. Kartal Bulut da bu parayı ödemeyi reddetti. Ardından bu videolar internete düştü. Yani kısaca ifşa oldu. Ancak İrlandas'ın söylediğine göre durum bu şekilde değil. Halk T V'nin haberinde de geçen gel bu iki yüz bin lirayı ver kurtul bu işten ifadesi aslında kesilmiş bir ifade. Kartal Bulut Doğan'a şahsıma ettiği hakaretler ve tehditler sebebiyle bulunduğum suç duyuruları için belirlediğim uzlaşma miktarı diyor İrlandas. Yani bu bir şantaj parası değil. Şimdi arkadaşlar konuya dair şunu söyleyeyim. Öncelikle iki kişinin arasındaki husumet beni hiçbir şekilde bağlamaz. Ne İrlandas'ı tanıyorum ne Kartal Bulut Doğan'ı tanıyorum. Ancak internette son bir haftadır gerçekten iğrenç iddialar dolaşıyor. Öncelikle bana göre aralarındaki en büyük mesele pedofili olayı. Eğer gerçekten böyle bir durum varsa kanıtlarıyla beraber bu yargıya taşınmalı ve çözüme ulaştırılmalı. İkinci olarak Zübeyde Hanım'a söyledikleri, Allah'a ettiği küfürler ve belki de eski yayınlarında daha fazlası olabilir. Çünkü dediğim gibi adam yayında sekiz dokuz tane bira içiyor arkadaşlar, alkol kullanıyor. Bu gibi ortamlarda bir zaman sonra cozutmak olabilir. Bunların hepsi de suç teşkil ediyor ve zaten gözaltına alınma sebebi de bu suçlardan dolayı şu an. Gözaltına alınmasını normal karşılıyorum ama eğer Halk T V'nin haberinde geçtiği gibi gerçekten bu adama bu şekilde tehditler varsa, ölüm tehditlerinden vesaire bahsediyorum. Bunların da perde arkası araştırılmalı. Nasıl bir şey yaşandı aralarında bilmiyorum ama bu da bir hukuk devletinde normal şeyler değil tabii ki. Yani günlerdir Twitter'da, internette, haber sitelerinde bile artık dönen bu yayıncı draması bu şekilde arkadaşlar. İşin hem bir drama tarafı var hem de gerçekten hukuki olarak araştırılması gereken bir tarafı var. Sonuç olarak Kartal Bulut Doğan gözaltına alındı, tutuklanabilir. Eğer böyle bir bilgi gelirse onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Beni bugün dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ekranda diğer yüklediğim videolar da çıktı. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.